Herkese günaydın. İyi bir cumartesi, güzel bir cumartesi geçirmenizi diliyorum. İyi hafta sonlarımız olsun. Tabii ki dün özellikle cuma günü Amerika'dan e, rakamlar geldi. Tabii rakamları konuşturan üstadımız da doçent doktor Filiz Eryılmaz hocamız, Bursa Uludağ Üniversitesi öğretim üyesi. Ne dersiniz küresel piyasalarla ilgili? Yine Amerika'dan geleceğiz çünkü sıcak rakamlar geldi. Rakamları konuşturan bir üstadsınız siz de.
Şimdi şöyle Sami Bey, evet dün piyasanın gözü kulağı Amerika'dan gelen tarım dışı istihdam verisindeydi biliyorsunuz. Çünkü önemli. Neden önemli? Çünkü Fed bize diyor ki e, yani işte kısa vadede Eylül'de alacağım faiz kararı için tarım dışı istihdam ve enflasyon verileri önemli olacak dedi. İlk olarak şu tespitle başlayayım. Tabii tarım dışı istihdam diyoruz ama sadece tarım dışı istihdam gelmiyor. İşsizlik verisi geliyor, ortalama saatlik kazançlar, ortalama saatlik gelirler geliyor. Hatta daha da alt detaylara indiğiniz zaman iş gücüne katılım oranı, haftalık çalışma saati gibi bir dizi veri geliyor. Hatta buna tarım dışı istihdam raporu adı veriliyor. Ama tabii piyasanın en çok aşina olduğu haklı olarak tarım dışı istihdam verisi. Veri nasıl geldi ve piyasa bunu nasıl yorumladı ve ben nasıl yorumluyorum? Onun üzerinden gidelim. üç yüz bin bekleniyordu tarım dışı istihdam Sami Bey. üç yüz on beş bin geldi. Beklentinin üstü. İşsizlik yüzde üç buçuk bekleniyordu. yüzde üç nokta yedi geldi. İşsizlik beklenenin üzerinde geldi. Ortalama saatlik kazançlar ve ortalama saatlik gelirler Sami Bey hem aylık hem de yıllık bazda beklentinin altında geldi. İş gücüne katılım oranında bir yükselme var geçtiğimiz aya göre. Haftalık çalışma saatlerinde de bir miktar azalma var. Şimdi şunu söyleyeyim. Piyasanın veriye verdiği tepki oldukça karışıktı. Ve dolayısıyla da dünden bu yana, yani özellikle dün piyasa açıkken çok volatil geçti piyasa. Herkesin kendine bir ne diyelim destek bulabileceği bir veri ilk görünür itibariyle baktığınızda söylemek yanlış olmaz. Yani şöyle bir başlık atabiliriz. Herkese göre her şeyin bulunabileceği bir data seti denebilir. Şimdi ilk olarak piyasanın anlık tepkisi şöyle oldu. Daha az agresif olabilir Fed. Yani bir miktar daha güvercinleşebilir fiyatlamasına sebep oldu. Peki neden böyle oldu? Yani neden daha güvercin Fed olabiliri fiyatladı ve böyle düşünenler niye düşünüyor dataya bakarak? Tamam, tarım dışı istihdam beklenti üstü geldi ama üç yüz bin beklenirken üç yüz on beş bin. Ama geçtiğimiz ay beş yüz yirmi sekiz bindi. Dolayısıyla yani iki yüz binlik bir fark var. Dolayısıyla bu şunu gösteriyor. Çok ciddi bir düşme var geçtiğimiz aya göre. Dolayısıyla hani bu ekonomik yavaşlamadaki bir gösterge olabilir diyorlar. En büyük tutanakları, yani dayanakları pardon, e, işsizlik oranının artması Sami Bey. Diyorlar ki yüzde üç buçuktan yüzde üç nokta yediye çıktı. Dolayısıyla bu da e, ekonominin yavaşlamaya başladığının bir göstergesi diyorlar. Bu da Fed'i bir miktar daha hızını azaltabilir diyorlar. Bir diğeri de şu, ortalama saatlik kazanç ve gelirler Sami Bey bu ücretlerdeki artışı gösterir. E, dolayısıyla diyorlar ki burada bir momentumda yavaşlama var, bir düşme eğilimi var. Bu şu demek, e, yani ücret fiyat spirali oluşmayacak. Hatta tam aksine enflasyonu aşağı bile getirebilecek bu momentum böyle devam ederse bir gelişme. Dolayısıyla Fed'in agresif olmasına gerek yok. Fiyatlamasını yapanlar var. Yani daha güvercin Fed görmek isteyenler bu dayanaklarla hareket ediyorlar. Zaten ilk olarak onlar kazandı Sami Bey. İlk olarak piyasaya baktığımızda yani dolar endeksi ve tahvil tarafı çok sert e, ne diyelim böyle hareketler göstermedi. Günün sonunda da zaten geldiğimiz yerde günün başlangıcıyla aynıydı. Fakat özellikle hisse senedi piyasalarında çok volatilite yarattı veri. İlk olarak açılışta Amerikan borsaları yüzde birde açıldı Sami Bey. Yaklaşık üç saat sonra ben bir yayına girdim. E, yayında kırk beş dakika sürdü. Ben tam yayında işte Amerikan borsalarının on gündür yorulduğunu, hani göreli olarak böyle bir bahaneye ihtiyaçları olduğunu, dolayısıyla bunu da bir miktar bahane olarak kullandıklarını söylemiştim ki yayından çıktım Sami Bey. kırk beş dakika içinde artı yüzde birde olan piyasaların yüzde bir satışa döndüğünü gördüm. Dolayısıyla aslında doğru olanı sonradan fiyatladılar, onu söyleyeyim. Şimdi şahin taraf var bir de. Diyorlar ki yani bu denli güvercin bakmak çok doğru değil. Neden? Bir, bir kere tarım dışı istihdam beklenti üstü gelmiş. üç yüz bin değil üç yüz on beş bin. İki, şimdi bence buraya biraz açmak lazım. Şimdi işsizlikteki artış Sami Bey, iş gücüne katılma oranındaki artıştan kaynaklanıyor. Yani ne demek istiyorum onu biraz açayım çünkü bununla ilgili çok soru geliyor. Yani nasıl oluyor da iş gücünü katılım oranı arttı diye işsizlik artıyor? Şimdi onu şöyle düşünebiliriz Sami Bey. Şimdi işsizlik neden önemlidir bir ekonomi için? Ee, ekonomide işlerin iyi gidip gitmediğini göstermesi açısından. Yani şunun için bakar politika yöneticileri. Eğer işsizlikteki artış, ekonomideki yavaşlama nedeniyle yatırımların azalması, iş kaybı nedeniyle neyse insanlar işini kaybettiği için işsizse eğer bu bir sorundur. Dolayısıyla müdahale etmeniz gerekir. Fakat işsizlikteki artış her zaman iş yıkımı nedeniyle olmayabilir. Yani iş aynı düzeydeyken, yatırımlar aynı düzeydeyken iş gücüne katılım oranı, yani çalışmak isteyen kişi sayısında artış varsa bu da işsizliği yukarı çeker. Fakat bunu şöyle yorumlamamak gerekir. Ekonomide bir yavaşlama olarak değil, iş gücüne katılım oranında çalışmak isteyen kişilerin sayısında bir artış olarak görmek gerekir. E, bunu tam olarak bir yavaşlama olarak da yorumlamamak gerekir Sami Bey. İşsizlikteki artışın sebebi eğer iş gücüne katılım oranındaki yükseklikse Sami Bey.
Mesela bizde de tam tersi işsizlik oranları düştü deniyor ya, ben de bunu şöyle yorumlamıyorum. İnsanlar daha çok işlerine girdiler değil. İnsanlar iş aramaktan vazgeçtiği için, iş, e, çalışma umudu kalmadığı için işsizlik verileri bizde de düşüyor. Bu da aldatmasın bizi. Bunu da böyle ben kendi antiparantez naçizane bana ait olsun bu cümle.
Evet Sami Bey, çok güzel noktaya değindiniz. Bu, e, biz buna cesareti kırılmış işçiler diyoruz. Umudunu yitirmiş işçiler. Şimdi bu biliyorsunuz e, bizde de TÜİK e, Ocak iki bin yirmi birden itibaren hem dar tanımlı hem geniş tanımlı işsizliğe bakıyor. Eğer dar tanımlı işsizliğe bakarsanız bu umudunu yitirmiş işsizler işsiz olarak kabul edilmiyor. Neden? Çünkü size ankette işiniz var mı yok mu diye soruluyor. İşim yok. Peki neden yok? Çalışmak istemiyorum. Eğer çalışmak istemiyorum, iş aramıyorum diyorsanız siz işsiz kabul edilmiyorsunuz. Ama arka planda bir soru daha sorulduğunda peki neden çalışmak istemiyorsunuz?
Sayılmıyorsun.
Çünkü ben çok iş aradım, E, eğitim düzeyim çok iyi, yetenekliyim fakat iş bulamıyorum.
Evet.
Artık çok yoruldum. Dolayısıyla da umudum kalmadı dediğiniz andan itibaren aslında işsiz kabul edilmiyorsunuz. Ama literatüre göre bu kesimin de işsiz kabul edilmesi lazım. İşte o geniş tanımlı işsizlikte biz buna potansiyel iş gücü diyoruz Sami Bey. Hem potansiyel iş gücünü hem de zamana dayalı, yani aslında kırk saat kadar çalışmak isteyen ama kırk saatin altında çalışan kişileri de eklediğimizde geniş tanımlı. Bu nedenle hep söyleniyor. Sadece o dar tanımlıya bakmamak lazım. Ekonominin gerçek göstergesi, gerçek işsizlikle ilgili e, profilini yansıtan geniş tanımlıdır. O da bizde zaten yüzde yirmiler düzeyinde Sami Bey. Yani e, dolayısıyla iş gücüne katılan her dört kişiden aslında birinin bu noktada hani işsiz olduğunu çok net görmüş oluyorsunuz.
Doğru.
Dolayısıyla Şahin taraf diyor ki yani resesyon olduğu için, işte talep yavaşladığı için, e, yatırımlar azaldığı için değil, iş gücüne katılım arttığı için. Şimdi bir diğeri şu, ortalama saatlik kazançlarda bir gerileme var demişti. Şimdi onlar da diyor ki hani bunu enflasyon gerileyecek olarak yorumlamamak lazım. Neden? Çünkü enflasyon tek kaynağı Amerika'da ve en önemli kaynağı elbette ki ücretler değil. Yani ağırlıklı olarak enerji ve gıdadan geldiğini biliyoruz. Bu bir. İki, e, şimdi Amerika'dan bu hafta ücretlere ilişkin başka veriler de geldi Sami Bey. Bence bunun e, en temel göstergesi açık iş pozisyonları. Hatta Fed'in en temel baktığı verilerden biri. Orada momentumda bir yükselme var. Son iki aydır düşme vardı. Bu ay yükselme var. Şimdi Fed için açık iş pozisyonları hem ücret artışına delalet eder. Ne demek açık iş pozisyonları? Çalıştırmak isteyen kişi sayısı çok fazla ama çalışmak isteyen kişinin az olduğu anlamına geliyor. İş ilanlarının sayısının arttığı anlamına geliyor. Dolayısıyla bu şu anlama gelir. İşveren işçi bulamadığı için daha e, işçi bulabilmek adına ücretleri artıracak belli bir süre sonra.
Doğru, doğru, doğru.
Bir de şu var, Fed'i şu da rahatsız ediyor. Tamam, iş gücü piyasası sıkı ama emek talebiyle emek arzı arasında ciddi bir dengesizlik olduğunu da gösteriyor ve Fed bunun çok farkında. Dolayısıyla dikkat ederseniz Powell F O M C toplantılarında hep diyor ki hani bu emek arzı ile emek talebi arasında bir uyumlu hale getirmemiz lazım diyor. Yani bu da nereden geçiyor elbette ki? Belirli düzeyde işte piyasayı sıkılaştırmaktan geçirmeniz lazım. Dolayısıyla hani net olarak tam anlamıyla ücretlerde bir gerileme olduğunu söylemek mümkün değil. Çünkü bir şey görmemiz, eğilim görmemiz lazım. Eğilim görebilmek için en az iki ya da üç aylık veriye ihtiyaç var. Velev ki öyle kabul edelim. Yani ücretlerde bir düşme oldu. Bu Fed için iyi bir haber ama büyük bir haber değil. Yani Fed'i memnun edecek bir haber. Ben hangi taraftayım?
Hı hı.
Ben de Şahin taraftayım. Gelen verilerin ben kesinlikle daha güvercin bir Fed'e işaret edeceğini, Fed'i yolundan döndüreceğini kesinlikle düşünmüyorum.
Doğru.
Bir kere şundan dolayı düşünmüyorum. Datayı bir tarafa bıraktım. Şundan dolayı Fed'in önceliği şu an için enflasyon Sami Bey. Dolayısıyla hani bir ay beklentinin altında gelmiş olsaydı da tarım dışı istihdam, ben şunu çok net söyleyeyim. Son gelen ekonomik büyüme öncü göstergeleri ekonominin iyi olduğunu gösteriyor. Açık iş pozisyonları çok iyi, tüketici güveni çok iyi. Tamam, P M I'de bir gerileme var ama hani en azından ellinin üzerinde gelen son P M I rakamları olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla gelen iş gücü rakamları, işte tarım dışı istihdam beklenti üstü. Dolayısıyla Sami Bey, Fed'in elini güçlendiren rakam genel olarak yorumlarsak, yani Fed'i yolundan döndürecek bir veri değil.
Doğru.
Şundan dolayı da değil. Şimdi on üç Eylül'de enflasyon rakamları geliyor ki asıl dananın kuyruğu orada kopacak.
Hem manşet hem çekirdekte yükseliş bekleniyor. Bakın yüzde sekiz buçuğa indi, tarihi zirveyi gördük, artık enflasyon düşecek diye beklerken terminallere baktığınızda yüzde sekiz nokta yediye çıktığını yeniden görüyoruz. Yine yüzde beş nokta dokuzdan yüzde altı nokta bire çıkacak. Dolayısıyla yani on üç Eylül'de eğer böyle bir veri gelirse dola-, e, çok güçlü bir şekilde zaten bence hala ve hala yetmiş beş baz puan masada. Fakat şu var Sami Bey, bu veri şu anlamda bir miktar olumlu, güvercin tarafı mutlu etsin diye düşünüyorum. O da şu. Şimdi iş gücü piyasası geçtiğimiz ay rakamlar çok güçlüydü Sami Bey. Şimdi şunu söyledim, tamam bu Fed'in elini güçlendiren bir veri beş yüz yirmi sekiz bin ama bir taraftan Fed'i rahatsız eder bunlar. Neden eder? Çünkü ekonomiyi soğutamadığına yönelik bir işarettir bu. Faiz artırımları yeterince işe yaramıyor, talep yıkımı gerçekleşmeyecek demektir. Dolayısıyla Sami Bey, şimdi gelen rakam işte üç yüz bin beklenirken üç yüz on beş bin diyelim ki yeniden beş yüz binli bir rakam gelmiş olsaydı eğer, çok daha güçlü bir istihdam verisi gelmiş olsaydı e, ve ortalama saatlik kazançlar, gelirlerde düşme değil de geçtiğimiz ay gibi bir yükselme olsaydı Fed bundan çok daha büyük rahatsızlık duyardı. Ne olurdu Sami Bey? iki bin yirmi üç projeksiyonlarına yansıyabilirdi bu. Şöyle yansırdı. Şu an Fed'in bize çizdiği e, projeksiyon şu. E, veri öncesi için söyleyeyim. üç yetmiş beş dört aralığına yükselteceğiz. iki bin yirmi üç toplantılarında da pas geçeceğiz. Şimdi veri öncesi ağırlıklı olasılık iki bin yirmi üç toplantılarında pas geçme.
Tabii.
Ondan sonraki olasılık Sami Bey yirmi beş baz puan artırımdı. Yani şöyle söyleyeyim, yüzde kırklar düzeyinde pas geçme, yüzde yirmilere yakın faiz e, artırımı vardı yirmi beş baz puan. Ondan hemen sonraki olasılık yirmi beş baz puan indirimdi Sami Bey. Şimdi dolayısıyla geçtiğimiz hafta piyasada bir tedirginlik vardı. Özellikle bu güvercin tarafta. Dediler ki eğer yeniden çok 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 güçlü, beklentinin çok üstünde bir veri gelirse eğer bu Fed'in daha da şahin gitmesi. Ama ne zaman? Özellikle iki bin yirmi üçte durma yönünde değil, daha böyle yirmi beşer bazar puanlık bir iki toplantı daha artırarak devam edebilir. Çünkü ekonomiyi soğutamıyor.
Doğru.
Bence kısa vadede yani sene sonu için e, hani Fed'in gidişatını değiştirmeyecek ama eğer veriler böyle gelmeye devam ederse, yani bir miktar daha işte üç yüz bin, işte iki yüz elli bin gibi gitmeye devam ederse bu Fed'i memnun eder. Ortalama saatlik kazanç. Çünkü Fed'in istediği, görmek istediği şey bu. O ekonomik yavaşlamayı göremezse yavaşlamayı enflasyonu düşüremez Sami Bey.
Doğru.
Dolayısıyla belki orası için durma yolunda gidecektir. yirmi beş baz puana şimdilik ihtiyaç yok. Fakat Sami Bey şunu söyleyeyim. Piyasa demiştim ya size daha önce, geçtiğimiz hafta söyledim özellikle. Fed durmak zorunda kalacağı zorluğu. Nereden anlıyorum? Şimdi biraz önce söyledim, dedim ki veri öncesi baktım, sabah geldim. Pas geçmeden sonraki bütün toplantılardaki olasılık, en yüksek olasılık yirmi beş baz puan faiz artırımıydı. Fakat veriden sonra şu an, hatta şöyle söyleyeyim, Aralık'ta yirmi beş baz puan artırma pas geçmeye döndü Sami Bey. Şubat'ta yirmi beş baz puan artırıma döndü. Şubat'tan sonra da Sami Bey pas geçmeden sonra ağırlıklı olasılık yirmi beş baz puan indirim Sami Bey. Çünkü neden? Bir kesim diyor ki yok, bunlar benim için resesyon göstergesi. Özellikle Sami Bey şuna bir parantez açayım. Ee, özellikle Amerika'da şu tartışılıyor.
Amerika'da gelen veri üç yüz bin, üç yüz on beş bin gelince geçmişe dair veriler revizyon ediliyor Sami Bey. Ve Haziran tarım dışı istihdamında yüz binlik bir düşüş yönünde bir revize edildi. Şimdi diyorlar ki bakın gördünüz mü bize öyle önden yüklemeli yüklemeli beş yüz yirmi sekiz bin diyorsunuz, üç yüz on beş bin diyorsunuz. Sonra veriler geliyor, bunu aşağı yönde revize ediyorsunuz. Şunu söyleyenler var, biz Fed'e güvenmiyoruz. Açıkladığı rakamlar nasıl aydan aya bu kadar volatil olabiliyor, ne kadar bu kadar yüksek olabiliyor? Kaldı ki velev ki doğru. Haziran ayı yüz bin düştü istihdam rakamı. Dolayısıyla bu ekonominin resesyonda olabileceğinin bir göstergesi diyenler var Sami Bey.
Evet.
Piyasada farklı fiyatlamalar oldu. Hisse senedi piyasaları sonradan akıllandı. Yatırımcılar yüzde bir satışla kapadı piyasalar. Dolayısıyla genel değerlendirmeleri Fed'i yolundan döndürmez. Veriler oldukça iyi, iyi bir ekonomik görünüme işaret ediyor. Çok daha agresif Fed'e gerek olmasa da agresif Fed'i de yolundan döndürecek veriler değil. Benim de değerlendirmem ve yorumum bu şekilde. Dolayısıyla şu an için, şu anki projeksiyonlara göre Eylül ayında yetmiş beş baz puan bizi bekliyor. Ha şunu da söyleyeyim. Faiz fiyatlamalarında bir miktar daha güvercin Fed'e işaret eden fiyatlamalar var. En azından olasılıklarda bir düşme var. yüzde yetmiş ikiden yüzde elli sekize geriledi yetmiş beş baz puan. Daha sonraki projeksiyonları da söyledim. Ee, bir miktar daha indirim olabilir. Hatta şunu da söyleyeyim, biraz önce baktım. Dün akşam üç yetmiş beş dörttü Sami Bey sene sonu olasılığı. Şu an itibariyle üç elli üç yetmiş beşe gerilemiş. Yani faiz tarafı diyor ki yok bir miktar Fed'i bu yolundan döndürebilir. O kadar da değil diyorlar.
Evet.
Ama hisse senedi piyasaları öyle demedi. E, dolar ve tahvil zaten yeterince fiyatladı. Özellikle Perşembe günü çok güçlü fiyatladı. Yani dolar endeksi yüz ona kadar çıktı. E, üç elli beşi gördü iki yıllıklar, on yıllıklar üç otuzu gördü. Orada hemen hemen e, yani bir iniş çıkış oldu ama çok ciddi bir farklı fiyatlama olmadı. Toparlayacak olursam Sami Bey, şu anki projeksiyonlara göre yetmiş beş baz puan masada. E, enflasyon da beklenildiği gibi gelirse zaten e, Sami Bey yetmiş beş baz puanla gider.
Evet.
Ama e, iki bin yirmi üçte yine benim projeksiyonlarıma göre faiz indirimi ufukta görünmüyor. Bu veri ona işaret etmiyor Sami Bey.
Peki ons altın çok önemli bu. Yani bu anlattıklarınızın üzerine bir ons altında şöyle katmerli kaymaklı kadayıf olsun bence.
Evet. Tabii Sami Bey, şimdi şöyle söyleyeyim, yani ons altın bu hafta resmen kum torbasına döndü. Yani beklediğimizden bir miktar, özellikle Perşembe günü çok sert fiyatlama oldu Amerikan piyasasında. Sebebi şu Sami Bey, e, şimdi Jackson Hole'dan bu yana, hatta onun bir miktar öncesinde Fed üyeleri konuşuyorlardı. Fakat salı günü gelen, biraz önce söylediğim açık iş pozisyonları ve tüketici güveni çok güçlü gelince şey Fed bundan rahatsız oldu. Ekonomi yeteri kadar soğumuyor, tedirgin olduğu için daha agresif gitmeye ve söylemlere karar verdi Sami Bey. Ve bu nedenle Fed üyeleri açık bir şekilde yetmiş beş baz puana Eylül'de işaret ettiler. Hatta dediler ki dört, dört bile yetmez, bir miktar dördün de üzerine çıkıp orada kalmamız gerekir. Yani daha böyle net söz yönlendirmelere başladılar. Ve Şahin Fed üyeleriyle birlikte Sami Bey şunu gördük. yüz onlara çıkan dolar endeksi test eden, işte üç elli beş iki yıllıklar, üç otuz on yıllıklar olduğunu gördük. Tabii şuna bir parantez açayım. Agresif Fed fiyatlamasının arkasında bir miktar agresif Avrupa Merkez Bankası'nın da olduğunu düşünüyorum. Çünkü piyasa şunu fiyatlamaya başladı. Dediler ki yani bu denli resesyonun eşiğinde ve derin bir resesyon yaşama ihtimali güçlü olan Avrupa Merkez Bankası bile böylesine yetmiş beş baz puanla önden yüklemeli gelecekse Fed böylesine güçlü ekonomik bir e, ne diyelim görünüm varken, istihdam piyasası sıkıyken hiç gözünün yaşına bakmazı yatırımcılar çok daha net anladılar. Bence bir miktar o şahin fiyatlamada bunun da etkisi olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla hep şunu diyorduk, hani e, bence Avrupa Merkez Bankası'nda bir miktar sürpriz, bir miktar beklenir, bir miktar sürpriz aslında Sami Bey. Belki onu da konuşuruz e, vakit olursa. Dolayısıyla onlar için de ben önümüzdeki hafta sekiz Eylül'de yetmiş beş baz puanın geleceğini düşünüyorum Sami Bey. Zaten yüzde yüzde fiyatlanıyor şu an. Dolayısıyla bunun da etkili olduğunu düşünüyorum ben. Tüm bunları üst üste koyduğumuz zaman Sami Bey, ons altın bin yedi yüz seviyelere kadar, hatta bin altı yüz doksan dokuza kadar Perşembe günü geriledi. Şimdi Perşembe günü şöyle bir beklenti oluştu piyasada. Hani bizim en kritik destek noktamız bin altı yüz seksen altı. Yani orası yükseliş trendinin başladığı, düşüş trendinin de aynı zamanda başladığı bölge. Dolayısıyla orayı bir kırarsak Sami Bey, bir alta inersek çok hızlı bir şekilde bin altı yüzlere, yani bir iki günlük bir tutunma olursa bin altı yüzlere gider. Dediler ki eğer geçtiğimiz ay gibi güçlü bir e, ne diyelim istihdam verisi gelirse bu ons altının bin altı yüz seksen altının altına inmesine sebep olabilir. Tabii şu var, ons altında neden ons altın bu kadar sert düşüyor? Şimdi iki şey. Şimdi ne, daha önce ne diyordum ben? Şunu diyordum. Ons altın için bir iyi haber var yukarı çıkması için, bir kötü haber var demiştim. İyi haber şu: enflasyon yüksek, enflasyon bekleyişleri yüksek diyorduk. E, kötü haber Fed'in faiz artıracak olması. Şimdi Sami Bey öyle bir noktaya geldik ki hem faizler artırılıyor, yani nominal faizler artıyor. Nominal faizler artarken evet merkez bankaları enflasyon beklentilerini aşağı çekmeye başladığı için enflasyon bek- e, faizleri artırarak enflasyon bekleyişlerinin aşağı inmesi ve nominal faizlerin yükselmesi iki etki kanalıyla birlikte reel faizlerin güçlü bir şekilde yükselmesine sebep oluyor.
Hem enflasyon
Yani eskiden daha e, yakın bir zamana kadar reel faizlerin yükselme yeri nominal faizlerin yükselmesindendi. Bir de şimdi ikinci gücü de enflasyon beklentilerinin aşağı gelmesinden alıyor. Dolayısıyla reel faizler çok güçlü yükseliyor. Reel faizler zaten altının en büyük düşmanı Sami Bey. Bu nedenle de baskılanıyor ons altın.
düşmanı.
Bir de şunu ayrı bir parantez açayım. E, bu hafta resesyon fiyatlaması bir miktar daha güçlendi. Çin'in e, yirmi iki milyonluk e, bir e, ne diyelim kenti kapatıldı, Chengdu, e, karantinalar sebebiyle. Dolayısıyla e, P M I verileri geldi bu hafta. Hem Çin hem Avrupa bölgesi beklentinin altında ekonomik daralmaya işaret ediyor. Dolayısıyla resesyon fiyatlamasıyla altının da bir güvenli liman talebi görmesi gerekirken yatırımcılar hiç gözünün yaşına bakmıyorlar Sami Bey. Dolara koşuyorlar, tahvile koşuyorlar, altından kaçıyorlar. Böyle bir anomali de var. Dolayısıyla bu hafta resesyon fiyatlaması güçlü olduğu için oradan da dayak yiyen bir altın olduğunu görüyoruz. Toparlayacak olursam eğer, Piyasada gelen veriler dediğim gibi ya çok şahin bir Fed'e işaret etmiyor olsa da var olan şahinliği koruyacak bir Fed'e işaret etmesine rağmen Sami Bey bir miktar daha güvercin, aslında bir miktar daha baskılanma yaratması gerekirken altında bu baskılanmayı yaratmadığını gördük. Çünkü kıyıda köşede hakim bir fiyatlama olmasa da hani Fed'in bir miktar daha ileriki dönem iki bin yirmi üçte durmak zorunda kalacak fiyatlamasının da bir miktar daha kıymetli madenlerde etkili olduğunu gördük. bin yedi yüz onlu seviyelerden bin yedi yüz yirmili seviyelere bir on on beş dolarlık yukarı çıktığını gördük. Dolayısıyla hani çok şahin algılamadı altın tarafı bunu.
Evet.
Algılasaydı o bin altı yüz seksen altıyı görürdük. Toparlayacak olursam eğer Sami Bey şunu söyleyeyim. Yani Fed'den gelecek, yani bu şahinliğini korumaya devam ederse Fed, hani daha da agresifleşmezse veya daha da güvercinleşmezse ki benim beklentim bu yönde, gelen verilere göre geç, gideceğiz diyor. Hep söylediğim gibi bin altı yüz seksen altı bin yedi yüz seksen beş ana e, yatay konsolidasyonu korur diye düşünüyorum ben Sami Bey. Mutlaka yukarı yönlü hareketler olsa da yani bu yıl için faiz artıran bir Fed'in olduğu ortamda güçlü yükselişlerin olduğu bölgeyi beklemek çok mümkün değil. Yani burası da biliyorsunuz ikinci bölge bin yedi yüz seksen bin sekiz yüz altmış beş. Dolayısıyla bin yedi yüz seksenler üzerine çıksa da o bin sekiz yüz altmış beşler üzerine çıkacak, orada kalıcılık sağlayacak bir ons altın olacağını düşünmüyorum. Dolayısıyla baskıyı bir miktar daha Eylül ayında hissedeceğiz.
Görünmüyor.
Çünkü hem Avrupa Merkez Bankası önden yükleme gelecek. Kuvvetle muhtemel benim şimdilik olasılığım, tabii ki enflasyonu görmek gerekir ama yetmiş beş baz puanla gelecek bir Fed var. Hemen şöyle, tabii, tabii şunu söyleyeyim Sami Bey.
Tam da E C B'ye isterseniz, hemen E C B'ye geçelim isterseniz. Tam hazır oraya gelmişken.
Tamam, o, yani yetmiş beş baz puanı ben bekliyorum. Şimdi biraz bir miktar temkinliydim hafta başında. Fakat işte hem büyük kurumların e, özellikle yetmiş beş baz puan demesi, hatta daha da önemlisi şu Sami Bey, TÜFE ve üfe verileri geldi Euro bölgesinin. Hem TÜFE hem üfe Sami Bey beklentinin üstünde ve tarihi zirvelerde. Dolayısıyla yani çok açık bir şekilde diyorlar ki resesyona rağmen, Schnabel bunu söyledi Jackson Hole'daki konuşmasında. Resesyona rağmen dedi biz enflasyonu masaya koyuyoruz. Çünkü enflasyon beklentilerini artık kontrol edemiyoruz. Dolayısıyla birinci amacımız enflasyon beklentilerini aşağı indirmek. Aslında Sami Bey bana kalırsa daha da öndeki e, amaç şu: Euro'nun bu denli zayıflamasından çok rahatsızlar. Zaten bunu da söylediler. Yani tehlikeli bir noktaya doğru gidiyoruz e, Euro'nun zayıflaması ile ilgili. Dolayısıyla Euro'nun zayıflaması Avrupa'da enflasyona katkı sunuyor. Yani hem para biriminiz değer kaybediyor, buradan gelen bir baskı var enflasyona.
Doğru.
Daha da önemlisi net emtia ithalatçısı bunlar Sami Bey ve döviz üzerinden, yani dolar üzerinden yapıyorlar. Dolayısıyla da Euro'nun değer kaybediyor olması demek ithalat maliyetlerinin artması ki zaten enerji emtia nedeniyle ithalat maliyetleri sürekli artıyor.
Artması.
Bir de doların daha da aynen öyle Sami Bey.
Üretim maliyetleri artıyor.
Bu hem ekonomik büyümeyi olumsuz etkiliyor hem de enflasyona katkı sunuyor. Dolayısıyla dediler ki yani biz bu Euro'daki zayıflığı kontrol etmezsek eğer, yani bir iki toplantı önden yüklemeli gelmezsek Euro sıfır doksan altıların da altına gelebilir. O işte e, ne diyelim iki bin sekizdeki başlayan düşüş trendinin bile altına inebilir. Dolayısıyla böyle bir karar aldılar. Çünkü bu, mutlaka o Euro'daki trendi bir düzeltmeleri lazım. Yani en azından kısa vadede bir sıfır üç ellinin üstüne atması gerekir Sami Bey. Ama şunu söyleyeyim.
E, yani şimdi evet çok şahin söz yönlendirmeler geldi. Evet birin üzerine attı. Fakat genel beklentim şu Sami Bey. Hatta bu arada dün çok önemli bir haber geldi biliyorsunuz. Gazprom'la ilgili. E, Gazprom'un e, yine e, evet e, gaz akışı ile ilgili hani süresiz durdurabileceğine, durdurabileceğine yönelik bir ne diyelim tehdit daha Rusya'dan geldiğini görüyoruz.
Kesti.
yetmiş beş baz puanla geleceğini düşünüyorum. Gelse de kısa vadede bir sıfır üç ellinin üzerine atar euro dolar, fakat oralarda tutunacağını düşünmüyorum. Kısa vadede sıfır doksan dokuz elli bir sıfır üç elli aralığında gidip gelen bir euro dolar olur diye düşünüyorum. Dolayısıyla Fed'den gelecek adımlar, E C B'den gelecek adımlara göre bu sıfır doksan dokuz ellinin altına da inebilir. sıfır doksan altı elli kritik destek. Oranın altına inerse düşüşler çok daha hızlanır ama dediğim gibi test edebilir ama hani çok daha böyle sıfır doksan altıların altına gelecek kısa vadede bir euro dolar beklemediğimi de söyleyeyim Sami Bey. Dolayısıyla yetmiş beşte onlar da geliyorlar bence.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Yani küresel piyasalarda özellikle e, Amerika ve Avrupa piyasalarında sizi dinlerken yüksek lisans dersi alıyormuş gibi hissediyorum kendimi. İnanın gayet bilgilendirici, tertemiz anlattınız.
Estağfurullah Sami Bey.
Ağzınıza sağlık. Bilgi paylaşıldıkça güzelleşiyor. Siz de bu bilginizi paylaştığınız için ben izleyicilerimiz adına size de çok teşekkür ediyorum. Güzel bir hafta sonu olsun hepimize. Kapanışı siz yapın hocam.
Ee, Sami Bey, ben de size çok teşekkür ederim. Hani siz de e, kanalınızda bana hani kendi düşüncelerimi e, lanse etmemi sağlıyorsunuz. Öncelikle başta size çok teşekkür ederim. Sonra değerli izleyenlerimize de çok teşekkür ederim. Da, geçen hafta da söylemiştim. E, yaptığımız işe ortak oluyorlar, e, bizimle paylaşıyorlar ve paylaştıkça iş büyüyor, çok daha farklı boyutlara gidiyor. Onun için hem size hem değerli izleyenlerimize ben de çok teşekkür ediyorum. İnşallah uzun yıllar yine hep birlikte iyi, güzel işler yapmak nasip kısmet olur diyorum Sami Bey.
Amin. Tabii ki bu arada sizle beni, bizle izleyicilerimizi bir araya getiren, buluşturan, bizim bu yayını yapmamızı sağlayan sevgili Uğur'a da çok teşekkür ediyorum.
Emre'ye. Evet. Evet. Evet, evet sevgili Uğur.
<laughs>
Ee, Uğur da gerçekten arka planda e, inanılmaz çok emek veriyor. Sağ olsun inanılmaz çok e, destek oluyor bana da. Uğur'a çok teşekkür ederim. Sonrasında Emre'ye de çok Evet, evet kesinlikle.
Bizim nazımızı niyazımızı çekiyor hocam. Bizim nazımızı niyazımızı çekiyor.
Ve işini de çok iyi yapıyor bu arada. Ee, zaten yayın kalitesinden de çok net bir şekilde belli oluyor gerçekten. Uğur'un da eline emeğine sağlık. Ee, tüm e, ne diyelim bize verdiği destek ve ilgi için Sami Bey. Emre'ye de ayrıca çok teşekkür edeyim.
Çok teşekkür ederim.
Emre de vesile oldu sizinle tanışmama. O da sağ olsun, var olsun Emre Şirin.
Aa, doğru doğru. O tatilde bu hafta dokunmadım ona. Haftaya dürtmeye başlarım onu da.
Evet.
<laughs> Görüşmek üzere.
Evet, çok selamlar, sevgiler.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Sağ olun, saygılar, sevgiler.
Herkese iyi hafta sonları.
Sağ olun efendim.